Merhabalar, Katkarıştır Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere borcamda hazırlayabileceğiniz enfes lezzeti olan, hem pratik hem kolay ve bir o kadar da bereketli olan bir pasta tarifim var. Hemen pastamız için gerekli olan malzemelerimize geçelim. İlk etapta kekimizi yapacağız. üç adet yumurta ihtiyacımız var. Yarım su bardağı şeker, bir su bardağı süt, birer paket vanilya ve kabartma tozu, bir su bardağı dolusu un ve bir tepeleme, tepeleme yemek kaşığı kadar un, dolu dolu üç yemek kaşığı kadar kakaoya ihtiyacımız var. Yumurta ve şekerimizi köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. İçerisine sütümüzü ilave ediyoruz ve bir iki tur daha karıştırıyoruz. Katılarımızı karışımımıza eleyerekten ilave ediyoruz. Ve hiç topak kalmayacak şekilde karıştırıyoruz. Harika bir kek harcı elde ediyoruz. Önceden yağladığımız borcamımıza kekimizi alabiliriz. Evet, kek harcımız hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kekimizi pişiriyoruz. Kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlamaya geçebiliriz. Yarım su bardağı şekere ihtiyacımız var. Un ölçüsünü net göstermek istedim. Bu şekilde tepeleme üç yemek kaşığı kadar una ihtiyacımız var. Bir tepeleme yemek kaşığı nişasta, mısır ya da buğday fark etmez. üç su bardağı süte ihtiyacımız var. Bardak ölçüsü iki yüz milim. Kremamızı karıştırıyoruz ve ocakta göz göz olana kadar pişiriyoruz. Sürekli karıştıraraktan pişirmeye özen gösterelim. Evet, benim kremam hazır. Ara ara karıştıraraktan kremamı soğutacağım. Gördüğünüz gibi muhteşem ipek gibi bir yapısı var kremamın. Sürekli karıştırmanız gerekli. Soğuduktan sonra içerisine bir paket krem şanti ilave edeceğiz. Kekimiz piştiyse üzerine sütümüzü dökebiliriz. Bir su bardağı sütle kekimizi ıslatıyoruz. Gördüğünüz gibi hemen çekmeye başladı sütünü. Kekimiz yan tarafta dinlenirken biz de kremamızı hazırlamaya devam edelim. Benim kremam tamamen soğudu. İçerisine bir paket krem şanti ilave ediyorum ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Harika bir pasta kreması elde ediyoruz bu şekilde. Özellikle yumurta kullanmak istemeyenler bu pasta kremasını deneyebilirler. Gördüğünüz gibi ipek gibi bir yapısı var.
Evet, bunlar kenarda dursunlar. Biz ganajımızı hazırlamaya geçebiliriz. Ganajımız için gerekli olan malzemeler: bir paket sıvı krema kullandım. Kremam soğuk şu anda, ocağa alacağım. Kaynama noktasına gelene kadar ocakta tutuyoruz. yüz altmış gram kadar çikolatam var. Sütlü ve bitter karışık kullanabilirsiniz. bir su bardağı iri dövülmüş yer fıstığım var. Kremamızı ocağa alıyoruz ve kaynama noktası gelene kadar tutuyoruz. Çikolatalarımızı ilave ediyoruz kaynayan kremamızın içerisine. Sürekli karıştıraraktan çikolatalarımızı içerisinde eritiyoruz. Evet, ben çikolatalarımı kremanın içerisinde erittim. Bu kıvamı aldı. Üzerine fıstıklarımı döküyorum ve karıştırıyorum. Tamamen soğuduktan sonra pastamızın üzerine alabiliriz. Mutlaka oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor kremamızın. Kekimizin üzerine kremamızı alalım. Her yerine gelecek şekilde yaydırıyoruz. Ganajımız da soğuduktan sonra üzerine dökeceğiz. Her yerine gelecek şekilde ganajımızdan döküyoruz. Ve pastamız hazır. beş altı saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Akşamdan yapsanız daha da güzel olacaktır. Uzun süre dinlendiğinde daha da lezzeti oturmuş oluyor. Evet, ben pastamı beyaz çikolatayla süsledim. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Muhteşem bir kıvamı var pastamın. Dilim halinde sizlere göstermek istiyorum. Diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olunuz derim. Pastayı denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna da basmayı unutmayınız lütfen. Dilim hali de bu şekilde. Sağlıklı, sıhhatli kalmanız dileğiyle. Keyifli günler.